Türkiye'nin ilk yerli futbol markasını kuruyoruz. Part 4. Markamız ve fikrimiz çok büyük bir yatırım aldı ve uzun süredir video gelmemesinin sebebi bu. Bursa'nın çok önemli bir tekstil şirketinin sahibi Furkan abi benim eskiden futbol oynadığım Şükraniye Spor Kulübü'nün başkanıydı. O kulüpten ayrıldığımdan beri aramız hep iyi kalmıştı. Bir gün yanına çağırdı beni. Yusuf, fikrini çok beğendik, geliştirmek istiyoruz. İşte böyle böyle bir fikirlerimiz var. Oturduk konuştuk. Furkan abi de hem futbolu çok seven hem çok vizyonlu. Önceden futbol oynamış, ülkesini, vatanını, bayrağını seven, çok bizim kafamızda olan birisi. Yusuf dedi, ülkemiz fabrikaları büyük yabancı markalara, yani çoğu fason olarak çalışıyor ve ülkemize değer katmaya çalışan kişi sayısı çok az. Burada kurulu bir düzen var, bir ekip var. Senin hedeflerini ve benim hedeflerimi ortak bir çatı altında toplayabiliriz. Benim yıllardır gelen bir tekstil birikimim var. Sen de sosyal medyada çok aktifsin. Güçlerimizi birleştirelim dedi. Bu da benim aklıma yattı ve güçlerimizi birleştirmeye karar verdik. İlmek adında çok güzel bir marka isimleri var. Yani bir dünya markası olabilecek bir isim olmaya çok müsait. Biz de elimizde patent var diye mecbur kalmaktan dolayı Saç House isminde bir marka yapmıştık. Bu da hem sizden tepki çekmişti hem de bizim içimize çok sinmemişti. Yani artık yolumuza İlmek adında Türkçe bir isimle devam edeceğiz. Muhasebesi, argesi, üretimi, kalite kontrolü hepsi elimizin altında olacak ve bu şekilde bir ekiple çok daha hızlı bir şekilde hedeflerimize ulaşabileceğiz. Bu marka içinde birçok ürünü barındıracak global bir marka oluşturma hedefimiz var. Ve bizim futbol markası oluşturma hikayemiz de İlmek'in bir alt markası olarak olacak. Belki o süreçte aranızdan birileri bize destek olur. Yani fikrimizde bir değişim yok, gelişim var. Çok şükür altyapıyı kendi başımıza çok sağlam atabildik. Şimdi sırada sizin desteğinizle, arkamızda koca bir ekiple ülkemize güzel bir miras bırakmak kaldı. Burada ülkemiz gençlerini değerlendirmek, onları projenin içine dahil edebilmek, kadınlarımıza gelir oluşturabilecekleri alanlar oluşturmak, yani ülkemize faydalı olmak, kısacası bayrağımızı temsil edecek premium bir marka oluşturmak istiyoruz. Bu serinin son videosu, yeni bir seriyle yepyeni bir serüvene atılacağız. İlmek.com Instagram hesabımızı takip ederseniz bu süreçte bize çok destek olursunuz. Allah utandırmaz inşallah, yeni seride görüşmek üzere.